Good game for us. We gotta keep it up like that.
Sonuçta çok iyi bir basketbol ortaya koyduk.
Peki bu iki galibiyet, özellikle bugün Büyük Britanya galibiyeti e, nasıl oldu sizin için?
Kim soruyor?
Ben, ben, ben soracağım. Cenk Akyol, Cenk Akyol, Cenk Akyol. Anda savunmamız o kadar iyi oldu ki.
Nasıl oldu sizin için?
Kim soruyor?
Ben, ben. Üçüncü çeyrek müthiş. on dörde birlik bir seri elli üç yirmi sekiz.
Neler hissettin onu soruyor İsmail.
Kim soruyor?
Ben, ben, ben soracağım.
Milli takım Avrupa Basketbol Şampiyonası'nda yoluna devam ediyor.
Kim soruyor?
Ben, ben, ben soracağım.
İkinci tur ikinci maçı Türkiye-Almanya Cuma akşamı altıda N T V Spor'da ve aynı anda N T V Spor H D'de.
Kim soruyor?
Ben, ben, ben soracağım.